Evet, gelelim. Ee, güzel bir İngiltere kulübüyle karşı karşıya oyunumuza. Hangi takımı seçeyim söyle bakalım. <laughs> Geçiş yaptım. Va- var mı istediğim bir takım? Juventus. Tamam. Burada varsa. Aa, burada galiba Liverpool var. Burada maalesef yok. Seçenekler söyleyeyim. Chelsea olabilir. Ben sana söyleyeyim. İyilerden. Liverpool olabilir. Chelsea olabilir. Manchester United. Manchester City. Burada en azından City alayım da burada en azından şey var. Yoksa Chelsea de fena değil ama bilemedim. Aa bak Arsenal'de de neyse. Manchester City. Aynen öyle. Evet. Oyun planına bakalım. Haaland mı Nunez mi? Haaland'ı bence ortaya alayım. Nunez kenarda dursun. Yedeklere bakıyorum. Van Dijk, Bernardo Silva, e, Trafford yerine şurada bu gelsin. Aslında Allah Allah, Odegaard da olabilirdi ama bilemedim. Ha, stoper Ake alabilirim aslında ama fena değil gerçi. Kadro güzel. Bakalım. Karşı taraftaki rakibe bağlı. Ne geleceği. Evet, şans umarım bizimle olur. Buradan da bir elli coin'imizi kopartırsak ne güzel olur. Değil mi?
Evet, eşleşme tamamlandı. Gelsin bakalım rakip. Bizim formamız da güzel. Onunki de iyi. Oyun planı kötü durumda olan yok. Rakip bilgisine bakalım. Hmm. Liverpool'u almış. Bakalım. Manchester City Liverpool karşılaşması. Salah'lı, Gakpo'lu, Nunez'li Liverpool mu? Yoksa biz mi? Göreceğiz bakalım. Haaland'lı bir gol atarız herhalde Haaland'lı ama bakalım. Rakip bizi serbest bırakırsa. Bayağı maçlar sıkı geçiyor yani. Öyle kolay maç yok.
Well, this really is quite uplifting.
Aynen.
There is so much to raise the mood all around us.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
After all, this is when, in the face of anything, hope springs eternal, and the fans puff out their chests proudly.
Hızlı başladı.
Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself.
Ama topun dışarı çıkmasını engelleyemedik.
And already we're underway here.
Baskımız sonuç verdi olsun. James dikkatli.
Saka really added the width there thanks to his willingness to make the run.
Tehlikeli geldi. Gakpo ile deniyor şansını.
Great skill, that's nice.
Güzel. Savunmamız topu ele geçirdi.
Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested.
Odegaard rakibe vurdurarak topun Tamam tamam sen keyfine bak.
That's a throw.
Ne zaman
Odegaard.
istersen. Sorun yok yani.
Gakpo bumps him off it and wins back the ball. Ruben Dias kept aware, and it is reclaimed easily. Aimed beyond the defence. Oh, super ball!
Hadi be.
Now that's well seen too.
Hayır, vurdurtmadı.
And no, that was never going to make it. Jim, who do you pick out as the telling individual today?
Well, Peter, Erling Haaland is very much.
Oh, that is asking for trouble. And he tries a shot! And the follow-up!
Nunez'le geldik, olmadı.
And he's found the net!
Bu gol sana gelsin.
There Is the breakthrough!
Foden golü atıyor. bir sıfır öne geçiriyor bizi.
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
Haaland tebrik ediyor
Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he?
takım arkadaşını.
They have what they wanted, the first breakthrough.
Yeah, although that first goal is a welcome boost, they can't afford to ease off now.
Ah geçmedi.
To do that would simply be inviting danger.
Could have been dangerous, but it came to nothing. Well, the runner's been sold a little bit short there.
Ah, quality deserted them when they really needed it.
Bit of a communication breakdown there, it seems.
Ulan offside olmasın dedim.
There really wasn't very much in that, not far away from being a telling final ball.
Look, the game is full.
Looks for the finish!
Of of of. Vurdum ama gitmedi be.
No, he's missed it.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Ha yok yok değil. Fener'deki Edin Dzeko'ydu. Bu Haaland.
Now it's Szoboszlai. Mohamed Salah providing an outlet on that flank.
Hayır.
And the goalkeeper's got a good palm to that.
Of.
Odegaard gets his pass away.
İşte bu.
Now looking to orchestrate a counter, and he's got the beating of his man.
Gidiyoruz.
Can he finish?
Hayır.
And we have our very first corner.
<laughs> Keşke aşıttırma yapsaydım ya.
And if you have just joined us, still just one goal between them. And the score is one nil. Oh, that's a very decent ball now.
Penaltı.
Oh, he's brought him down, and it is a penalty.
Penaltı. Söyle bakalım.
So a big, big chance now from twelve yards to further improve their position of comfort.
Sağ köşe mi sol köşe mi? Sağ köşe mi sol köşe mi? Çabuk. Sağa çekiyorum. Sol. Seni mi kıracağım? Bu gol senin.
Calm as you like, and they're running away with it.
Bu gol senin. Yoksa ben sağa atacaktım.
Not a twitch, not a blink.
<laughs> Tebrik ederim seni.
Well, the keeper probably felt he could read that, but he's guessed completely wrongly.
Çok sağ duy- duyarlısın.
He's gone to the other side.
Things starting to look very comfortable.
Hayır.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
He's in a great position. He's got tall.
Nunez de geldi.
Good try. The outcome could so easily have been different.
Aynen. Senin sayende. Teşekkür ederim.
Nunez did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
İçgüdülerin başarılı bugün.
He's looking to set free a runner. And here's Mohamed Salah. Ah, it's a sweet ball, that. And that is as far as they're going to go.
Alexander-Arnold shifted upfield. Ruben Dias promptly onto that, and that is that. Saka, he's shifting through the shot at goal! It's loose now and they want to get it back. Time and again they are repelled. Oh, that's a key interception.
Yalnız bütün toplarımı kesiyor ha.
Endo. Oh, it's come loose.
They want to be quick here. It's breakaway time.
Pass somewhat off target.
Hadi be, aşağı göreyim dedim.
Szoboszlai. Foot in. Saka spots it and intercepts. McAllister.
Have beautifully policed that midfield. The opposition have been handcuffed.
Odegaard. Half-time coming up, and little doubt as to which of the two sides is the happier.
Adam bu sefer kayamadı. Suçası futbolcuyu bir yerde gördüm sanki. Görmüşsündür.
Uh, it's a poor throw that, picked off with relative ease.
Benziyor değil mi? Sen bilgisayardan mı izliyorsun, tabletten mi? Telefondan mı? Galiba bilgisayardan izliyordun. Öyle aklımda kalmış.
Not got that quite right.
Çok kötü bir çıkış yaptım.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Alvarez picked real chance!
İşte bu be!
And it's there!
Haaland! Bu sarı çocuk Haaland.
And they are cruising away.
Ha, telefon.
Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish.
Ama iyi gördün yani.
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's worked a scoring position when it didn't seem on.
Two added minutes has been indicated.
It's really crafty business, that.
Decent hit! He has done it!
Haaland, Haaland, Haaland.
A quite incredible spell. They are flying.
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
Sanırım futbolcu gidecektir.
And that means just one thing, match ball.
Dört tane gol yedim diyor. Artık buralarda duramam dedi.
Well, he's been on a crusade.
Teşekkür ederim. Bizimle birlikte olduğunuz için. <laughs> Umarım joystick'i kırmamışsındır. Benim gibi yere düşürmedin mi? Attım mı bilmiyorum. Tokatladım sanki, evet. Evet.
Evet. dört sıfırla arkadaşımızı yemeğe uğurladık. Kaçtı aynen. Ama e, şey oluyor yani, bazen ben de hırslanıyorum. İyi bir şey değil ama bazen istediğim gibi olmuyor mesela. Mesela joystick faciam çok oldu. Diğerinin şarjı yoktu. Öteki de sağa çekiyor. Pası sola atıyorum. Benim şeyler sağa gidiyor. Çıldıracağım. Zaten her zaman pozisyon gelmiyor. <laughs> Evet, bazen sinirleniyor insan. Evet, bu maçı da aldık. Like'lar gelsin.